Şu anda Şahap Gürsoy alabacak atıyla yarışı önde sürdürüyor. Bekir Er takip ediyor. Yarış bu güzelliğiyle devam ediyor.
Bekir'in arkalar karıştırıyor yine.
Son tura giriyorsunuz. Dikkatli at sürmeniz kendi ve kendimizin menfaati icabıdır. Atları biraz daha istinalı binelim.
Son turu girdiler.
Temel bir bozuk hakemler tarafından verildi.
Hadi Bekir ya.
Hacı işinin at ne zaman koşacak? İsmail'in at.
Şimdi bundan Bundan sonra hemen koşacak.
Şimdi abi bundan sonra.
İrfan giren at koşmadı mı kabadayla?
Ha koşmadı ya, koşacak.
Senin dediğin at birinci gelecek galiba bu dört boya beyaz.
Vallahi bilmiyorum, zorluyorlar be. Yo, ben zor alay tutuyorum da.
Eyüp bir bozuk verildi.
Tamam ya. Bir bozuk
Temele ve Eyüp'e birer bozuk verildi. Atlar aman Allah korusun.
Düşüyordu lan, düşüyordu.
Allah korusun.
Vallahi düşüyordu ya. Allah korusun.
Ne oldu? Sara geliyor, gördün mü?
Şu an görüldüğü gibi. İyi bakıyorsun hakemler.
<laughs>
Amcaoğlu.